Merhabalar, Neziko Yemek kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı, beğeni tariflerimizden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayınız lütfen. Bugün ben size elmalı pasta yapmak istiyorum. Malzemelerimiz sırasıyla 5 adet elma, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 125 gram tereyağımız olacak. Malzemelerimizi sıraladık. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Sırasıyla ilk önce elmalarımızı kabuklarıyla rendemizin ince yeriyle bir güzel rendeliyoruz hepsini. Daha sonra bunun içerisine tarçınımızı ilave edeceğiz. Elmalarımızı rendeledik. Bir tatlı kaşığı tarçınımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bunun içerisinde yumurta yok, süt yok, yoğurt yok. Hani böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyoruz ama çok lezzetli bir tatlı oluyor. Şimdi bir bardak unumuz, bir bardak irmiğimiz, bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Malzemelerimiz bu kadar sadece. Yapım aşamasında en üst kısmına hafif eritilmiş tereyağı kullanıyoruz. Tereyağından çok lezzetli oluyor. Normal bir margarin kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Zaten malzemelerimiz o kadar az. Yumurta yok, süt yok, yoğurt yok. Hani sadece bunlarla tereyağı da önem verirseniz iyi olur diye düşünüyorum. Bu malzemeyi 4 eşit parçaya böleceğiz. Bu tarifimiz için kelepçeli bir kap kullandım. Kelepçemizin alt taban kısmına yağlı kağıdımızı koyuyoruz.
Yan kısımları da hafif şu şekilde yağlayarak da yanlara da kağıdımızı yapıştıracağız. Çıkartırken yapışmaması için. Alt tabanına yapmış olduğumuz un, irmik ve şeker karışımını döküyoruz. Elmamızı da 3 eşit parçaya bölüyoruz. 3 eşit parçaya böldüğümüz elmalardan üstüne elimizle yediriyoruz. Her tarafına elmayı serpiştireceğiz. Elmamız sulu olduğu için bu kıvamda unla irmiği elma çekiyor.
Hafif eritmiş olduğumuz margarini üzerine gezdiriyoruz. Bu şekilde oluyor. 180 derece fırınımızda 40 dakika pişiriyoruz. Elmalı pastamız da soğudu. Fırından çıkardım. Servis tabağıma aldım. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.